Arkadaşlar merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler sağ olun. Değerli arkadaşlarım, günaydın. Nasılsınız? Sizler sağ olun.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cesareti onur timsali, şanlı sancağımızın yerini alması esnasında sayın konuklarımız tarafından ayakta selamlanmasını arz ederim.
Ey uğruna her Türk sana borçludur. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Omza. Saf duruş.
Ulusal ve uluslararası alanda dosta güven, düşmana korku vermiştir. 14. İnsansız
94-1995 yıllarında 12. Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'nda Seyrüsefer Subaylığı eğitimini almış ve
Size ve 14. İnsansız Uçak Sistemleri Üs Komutanlığı mensuplarına kutsal bir emaneti, üs sancağını tevdi etmek üzere aranızdayım. Bu sancak, Yüce Türk milletinin üstünüzün şerefine emanet ettiği kutsal bir varlıktır.
Bu sancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeref timsalidir. Türk ordusu tarih boyunca dünyaya örnek olacak şekilde sancağını korumuş, onu yüceltmiş ve uğrunda severek binlerce şehit vermiştir. Sizin de onun tertemiz, parlak ve asil rengine leke getirmeyeceğinizden eminim. Bu sancağı şimdi teslim aldığınız gibi sizden sonraki komutana da şerefli ve temiz olarak teslim edeceksiniz. Bu kutsal emaneti Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı adına Milli Savunma Bakanı olarak size teslim ediyorum.
Sol!
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Komutanım, namusum üzerine and içerim ki bu mukaddes nöbetimin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımdan aziz bilip onu daima yükseklerde tutacağım. Bana haram olsun. Nöbetimi bir ibadet vecdi içinde tutacağım. İçtiğim bu anda bağlı kalacağım işaret olarak sancağımı öpüyor, teslim alıyorum. Arz ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sol!
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sol!
Sancak kıtası. Sağa, sola, yan.
Beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, eksilme vatanımızın, dalgalan, dalgalan.
Konuşmalarını yapmak üzere Hava Kuvvetleri
Sancak bizim milli ve manevi değerlerimizin, sancak bizim vatan ve millet sevgimizin, değerli arkadaşlarım, birlik ve beraberliğimizin ve hür ve bağımsız yaşama arzu ve irademizin sembolüdür. Şeref timsali olan bu sancağı her ne pahasına olsun korumak, yüceltmek hepimizin birinci vazifesi. Dolayısıyla bizim bu gelişmeleri, ortaya çıkan yeni risk, tehdit ve tehlikeleri yakından takip etmek mecburiyetimiz var.
Türkiye'nin, ülkemizin stratejik konumu çok önemli. Artık Cumhurbaşkanımızın liderliğinde arkadaşlarım ülkemizin özne haline geldiğini, uluslararası ilişkilerde, uluslararası ortamda özne haline geldiğini, özne rolü olduğunu hepimiz görüyoruz. 84 milyonun bu ülkede yaşayan, bu vatanda yaşayan, bu vatanımızda yaşayan 84 milyonun güvenliği için de arkadaşlarım, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde karada, denizde, havada. Hava kuvvetlerimiz, sizler gerektiğinde bir pilot, 5 pilotun işini yapmak suretiyle hiçbir şekilde arkadaşlarım sıkıntı yaşatmadan faaliyetlerin, operasyonların karada ve denizde desteğini sağlamaya devam ediyorsunuz. Şu anda içinde bulunduğumuz ortamda arkadaşlarım şunun farkında olun. Türk Silahlı Kuvvetleri Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyor. Karada, denizde, havada. Dolayısıyla arkadaşlarım bir tarafta yurt içindeki yapılan faaliyetlerimiz, terörle mücadele dahil, hudutlarımızın güvenliği dahil, hep birlikte karası, deniz dahil, deniz kuvvetlerinin unsurları dahil, havasıyla omuz omuza, tek yumruk, tek bilek olarak arkadaşlarım bu operasyonları çok şükür büyük bir başarıyla Mehmetçik görevlerini tamamladı. Arkadaşlarım bu operasyonlar sırasında 24 Temmuz'da biliyorsunuz büyük bir hava harekatıyla yeniden terörle mücadelemiz başladı. 24 Temmuz 2015'te. O günden bugüne kadar 33.112 terörist etkisiz hale getirildi. 2021 tarihine itibaren de bugüne kadar 2631 terörist yine bu ortak çalışma sonucunda etkisiz hale getirildi. Arkadaşlarım biz bu faaliyetleri yaparken üzerinde önemli durduğumuz bir konu, biz gerçekten tüm komşularımızın sınırlarına, hakkına, hukukuna son derece saygılıyız. Fakat diğer taraftan da ülkemizin, milletimizin, vatandaşlarımızın ve hudutlarımızın korunması için yapmamız gereken ne varsa güvenlik bakımından onları da yapmakta kararlıyız. Bizim yaptığımız faaliyetler sadece ama sadece teröristlere karşı. Bizim tek hedefimiz teröristler arkadaşlar. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Siz göreceksiniz Mehmetçik vuracak arkadaşlarım. Siz göreceksiniz uçaklarımız vuracak. Siz vuracaksınız, topçumuz vuracak. Sonuçta en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar arkadaşlarım bu mücadele devam edecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Kalkan Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Barış Pınarı Harekatı, Barış Kalkan Harekatı hep birlikte. Karası, deniz dahil, deniz kuvvetlerinin unsurları dahil, havasıyla omuz omuza tek yumruk, tek bilek olarak arkadaşlarım bu operasyonları çok şükür büyük bir başarıyla Mehmetçik görevlerini tamamladı. Bu duygu ve düşüncelerle arkadaşlarım sizlerin de aynı şekilde buradaki yaptığınız çok önemli, çok hayati görevleri ister silahlı, ister silahsız İHA'larla yaptığınız faaliyetlerin arkadaşlarım çok önemli olduğunu, bizim bu faaliyetlerimizin başarısına çok ama çok önemli katkılar sağladığını da hepiniz biliyorsunuz. Bundan dolayı ben hepinizi bir kez daha burada yeri gelmişken kutluyorum. Hepinize bundan sonra da hayırlı başarılı görevler diliyorum.
Tarihiyle, coğrafyasıyla, silahlı kuvvetleriyle arkadaşlarım, tüm değerleriyle gerçekten büyük bir ülke. Arkadaşlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri binlerce yıllık tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimizden aldığımız ilhamla, bu değerlerle birlikte arkadaşlarım, aklın ve bilimin ışığında, aklın ve bilimin ışığında, anayasa ve yasalar doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımızdan başlayıp hiyerarşik düzen içinde silahlı amir ve komutanların emir ve komutasında, milletin emrinde, görevinin başında. Bundan kimsenin şüphesi olmasın arkadaşlarım. Tabii bizim aldığımız, gerçekleştirdiğimiz bu başarılarda, operasyonda başarılarda yine hepinizin çok iyi bildiği gibi bu konudaki başarılarda aslan payı şehitlerimize ait. Dolayısıyla şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Hayatını kaybeden gazilerimize de aynı şekilde rahmet diliyor. Onların, şehitlerimizin ve gazilerimizin yanı sıra yaralılarımız var. Onlara acil şifalar diliyoruz.